Birbirlerine yakın diyecektim ki şu anda da onları görüyoruz. Arvin'e doğru mermiler Keş tarafından geliyor. Kafa atışlarıyla birlikte önce Arvin'i yere serdi. Şimdi de Sevin'e doğru dürbününü çevirmiş gibi gözüküyor Kecth. Sevin de yakalamaya çok yaklaştı. Oyuncu kendisini yere bıraktı ama şimdi gelen mermilerle birlikte yakalanıyor olacak.
Yakalanıyor.
Fenerbahçe ekibinin de biraz daha hareket etmesi lazım.
Elvis burada bir baskın var gibi Körcerrah Rom'la karşılaşacak ama sağlığı oldukça az. Elvis de evin içi Lovazin burada oldukça sıkıntılı.
Boom.
Yani gelen bombayla beraber onun da düştüğünü göreceğiz gibi hissettim ben. Yani gelen bir bomba değil, güdümlü bir bombaymış bu. Fut Esports'un sonu geliyor bu bomba sonucunda. Rome'a yazılacak burada skor ve oldukça yakın ama Sefir bu skor çekilmeden önce Reis'i de aşağı çekmeyi başarmış. Burada çok yakın bir mesafeli mesaj, e, savaş var.
Ozorox.
Hamsici düşecek. Storm şimdi artık buradaki son S iki G oyuncusundan da kurtulmak istiyor olsa da bir türlü yeterli mermileri ya da bombaları onun üzerine yoğunlaştırabilmiş değil. D B S'de denemelerini yapacak ama yeterli olmayacak. Enjoy ayakta mı? Evet, Enjoy ayakta.
Göreceksin o üzerine doğru alan da bir taraftan geldiği için oyunculara ekstra zorlayacaktır. Spron, New ekibine karşılık vermek isteyen oyuncu Sylas bu arada Lotse'yi yere yığmayı başardı. Getso'ya bir yardım eli olabilir bu. Yerden skorun garantisi de geliyor olacak.
Oo, çekildi skorda.
Bir skorda S iki G'ye gitti yalnız.
Ron.
Spron.
Demek isteyecekler Beast. Uuu, buraya bir baskın gelecek. Şahangiller bundan mutlu olmayabilir. X-Ray sağlığı oldukça azaltılmış ama Difo burayı görebilir gibi hissediyordum.
Jetgil yer
X-Ray. Gelecek, üstüne doğru koşan bir Andorex var. Prefire'lar geldi. Çok iyi oynamasına rağmen burada Kairos'u aşağı çekecek. Saving bir şeyler yapmak istiyor ama Andorex ama birazdan fark edebilirler. Owner Demon tarafından düşürülecek. Onun takası alınıyor hızlı bir şekilde Rebellion tarafından. Karşılıklı kayıplar var. Torex de bir kez daha yerde. Rebellion karşısındaki ismi indirmek istiyorsa da Jon Snow.
diyor. Alanın ortasında harika bir noktada Şahangiller. Onların da bir şansı var. Bomba tam üstüne geldi Kamikaze'nin.
Ego harika bir işe imza atacak burada, rakibini çekmeyi başardı. Şimdi burada sislerle beraber bir yol yapmak istiyor olsalar da Galatasaray burayı gerçekten kırmızı alana çevirmiş gibi hissediyorum.
Acayip. Acayip.
üç skorları var. Sıralamadan da bir puan çektiler. Toplamda dört puan. Bakalım Savian burada tek başına nasıl bir sınav verebilecek? F F'e karşı Körcerrah aşağı çekmeyi başarıyor. Solundan gelen Elvis'i de görüyor. İnanılmaz.
Çekince S iki G skorunu almış olacak Kamikaze. Güzel denemeler var içerisine doğru bombalarıyla beraber de Wild'ı aşağı çekmeyi başaracaklar. İnanılmaz işler başarılıyor. Şimdi burada Loxy, Regnum Carya cephesinde ayakta kalan son isim konumunda kitini basmak istiyorsa da hız, üstüne hızla gelecekler. Cedric'i aşağı çekmeyi başardı ama ikinci oyuncu Rocky onu da almayı başarınca Regnum
Almak için çok iyi alanlardan bir tanesini aldı Good Guys.
Oo, Storm sonunda o bomba isabeti sağlanmış. Rebellion yerde Owner P oyuncuya yakın kaldırmak isteyecektir ama alan da artık ufak ufak kapanmaya başlayacak. otuz saniye sonra alana ne gerek var Storm.
Ho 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 ho! Storm!
Ee, başları ağrıtmış gibi Beşiktaş cephesinde bakalım. Pozisyonun tekrarını göreceğiz. Rebellion burada Ego'ya attığı mermiler sonrasında tabii White da burada bitirilecek.
Enjoy Lux Calse şu anda o yarışta hemen dibinde olan isimler ama Peace
Ooo, Kizers! İki kişilik bir bomba.
ne yaptı?
Getso var, mermiler gönderiliyor. Beşiktaş'ta Fut arasındaki savaş yeniden alevlenmiş durumda.
Andorex.
Andorex konuşacak ama Peace'ten çok güzel bir cevap var. Peace bir tane daha yakalayacak mı? Bir tane daha yakaladı Peace. Daha diyor artık yalnızca üç takım hayatta. Storm bombayı gönderdi. Swain Solkay'ı düşürmeyi başardı.
Ooo, Solkay yerde.
Bir oyuncu daha yerde.
Geçti düştü.
Fire Flux'ta yalnızca Lutz hayatta. Geldi Storm. Tabii buradaki silah seslerini Şahangiller de duyuyor. Onlar da biraz daha ileriye doğru gelmek isteyecektir.
Ya bu arada şimdi arkalarına bakmaları lazım. Lutz bakacaktır ama Dwayne.
Ohoho, Swain!